Hepinize selam arkadaşlar. Aybars ve Ayaz Oyunda kanalımıza hoş geldiniz. Ben Aybars. Arkadaşlar bugün sizlerle Mad City'de devam ediyoruz. Arkadaşlar Mad City bölümü, bu Mad City bölümü birazcık daha farklı olacak. Ee, arkadaşlar şimdi yapacağımız şey çok farklı olacak. Şöyle öncelikle bir ev alacağız arkadaşlar. Sonra paramla onu eve dekore edeceğim. Jetpack alacağım. Ve jetpack alacağım. Evet. Önce kutudan kaçmak için bir şeyler topluyorum. Ee, bir şey çıkmadı. Hafif oyunum yüklenmeye başladı arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim biz kaçma işine. O zaman biz ee, ne yapabiliriz? Nasıl kaçabiliriz? Şuraya kutular falan biliyordum ben. Hemen gidelim. Şurada kutu var hemen. Arkadaşlar ip çıkartmaya çalışacağım. Öyle kaçacağım. Stone taş çıktı. Bu ne? İp çıksın. Ya silah çıktı. Üç tane silahım var arkadaşlar. Screwdriver. Evet güzel. Hemen e, geri dönelim hapishaneye. Ben kaçabilirim. Sen dışarıya helikopter getir. Olur. Hemen arkadaşlar kaçalım. Sky... Ne çıkmıştı bu arada? Skydiver. Bu Skydiver hangisiydi? Buraya mıydı?
Hayır. Evet.
Açalım hemen burayı. Değilse burası tamam. Ayaz zaten bu hapishanenin dışına kadar taşımıyor. Sen helikopteri getir, ben de alırım. Şöyle gidelim. Değil bence bu. Evet bu kapı arkadaşlar. Aa.
Süper Hero geldi arkadaşlar. Atladım. Bismillah. Yanlış yere gittim. Yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. Kardeşim. Çabuk, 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 çabuk. Değil, değil. Değil, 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 değil. Kaçtım, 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 kaçtım. Tamam. Arkadaşlar ee, şu gideceğimize e, helikopterle gideceğim yoksa arabayla uzun sürer. Evet, yanlış tarafa geldim.
Bir dakika. Helikopter bir yana.
Üst katta. Aha ben görünmüyorum. Tamam ben az gelsin.
Aa!
Tamam neyse helikopteri alabilirsin sanırım.
Hayır.
Yoksa gel dışarı. Gel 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 dışarı gel dışarı.
Hayır, helikopterin yanına gidiyorum.
Tamam. Helikopteri dışarı çıkart. Helikopteri ben alacağım. Futbol sahasında seni bekleyeceğim. Arkadaşlar önce Ayaz'ı bekleyeceğiz. Çünkü onun helikopteri alması lazım. Ayaz çabuk ol. Videonun dakikası bitti neredeyse. Ya.
Geliyorum.
Arkadaşlar Ayaz'ın biraz oyunu kasıyor. O yüzden e, yapamıyor. Tamam gel helikopteri çabuk buraya getir.
Bana getir, burada hiç suçlu yok zaten. Tamam. İndir aşağı, indir indir. İndir çık. Çabuk çık çık çık.
Abim süper kahraman geldi.
Au. Süper kahraman geldi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Tamam indi indi. Aa inmemiş.
Oğlum atla sen. Ben helikopteri süreyim.
Dur. Dur.
Uçur. E.
Adam düşecek, hadi düş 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 düş. Ayaz bu düşmüyor. Tamam düştü.
Sen geç.
Yok yok.
Futbol sahasına git, ben reset çekerim.
Tamam.
Tek polis.
Çık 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 çık.
Hadi. Hapishanenin içindeyken vuramıyorlar.
Tamam işte futbol sahasına gel çabuk.
Lockpick çıktı bende.
Boş ver lopiki. Tamam indim indim indim. Pardon.
Şuraya.
Geldim geldim çekil. Gel bin çabuk Ayaz çabuk. Ayaz çabuk. Helikopter türbülansa gidecek. Tamam. Öncelikle bir ev alacağız.
Öteki kişilik.
Hatırlatayım arkadaşları davet edebiliyorsun. Ev neredeydi ama? Ev neredeydi Ayaz?
Hayır, haritanın dışında.
Şurası.
Yeter.
Burası değil mi? Burası değil.
Hı hı.
Arkadaşlar e, hemen bedava evi alacağız. Bir dakika, buranın yakınlarındaydı hatırlıyorum. Buraya böyle dümdüz geçeceğiz.
Asker sığınağına var mı?
Yok, asker sığınağına gerek olmadan da gidiyor.
Hayır işaret.
Bak. Böyle değil mi?
Önünde şey postası vardı o evin.
Ben bir atlayayım. Tamam mı? Hatta indireyim ben bunu. Birazcık daha indireyim.
Hmm.
Tamam. Atla. Bakayım bu ev mi? Bu ev.
Hadi buldu. O evi buldu.
Sen mi sürüyorsun?
Evet. Yerini gördü.
Orası değilmiş arkadaşlar. yüz bin diyor. Ev bedava normalde. Nerede? Burası mı?
Bakalım mı?
Bir atladım ben. Evet. Bu. Arkadaşlar eve aldım. El gel bir. Bu de bir. Enter on de. Tamam, ikimiz de bu evin bu ev ikimizin ama aslında ayrı yerlerdeyiz.
Evden bir çıkalım. Buluşacağız mı?
En azından eve aldık. Değil mi? Evet.
Hadi. Girdim. Ben evime girdim.
Ben de önce ben bir dekor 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 edeceğim.
Evet.
Şimdi burası banyo olsun. Burası benim yatak odam olsun. Şunu alacağım. Normalde.
Şurası benim yatak odam olsa. Ben gel.
Şunu alacağım arkadaşlar. Bak. Önce bir döndürelim. Tamam. Şimdi evet. Bedimiz tamam.
Oturma koltuğumuz tamam.
Şöyle bir koltuk da koyalım. Arkadaşlar ucuzlarından koyacağım.
Ben hep beş binliklerden koyuyorum.
Ben de. Şöyle televizyon koyacağım şuraya arkadaşlar. Bulabilirsem televizyonu. T V. T V nerede?
Ben şu eski evlerde olan T V'leri koyacağım.
Ben de. Şöyle yatak odam böyle olsun.
Ye, yemek odası.
Burası böyle mutfak olsun da burayı böyle bir kapatalım biz bence. Var yok mu? Neyse. Duvarı boş verelim. Burası bedroom olsun burası. Bedroom.
Benim evim tam olmadı.
Evet. Şöyle yanına bir musluk koymamız lazım.
E benim tuvaletim yok.
Bu duş sanırım. Evet, duş.
Arkadaşlar param bitiyor ya. O kadar elli bini ben boşuna kasmışım.
Ben yapamadım.
Ne demek istediğin zaman benim evde kalabilirsin Ayaz ya. Haberin olsun. Ne?
Yani şöyle tuvalet yok.
Hmm.
Ee,
Onu da hallederiz.
buzdolabı var. Ee, koltuk var. Yatağım var. Televizyon var.
Güzeldir en azından.
Şunu azıcık aşağı.
Tamam, evim çok güzel oldu ve iki bin liram kaldı. Ha, en azından uyuyabiliyorum. Oturabiliyorum en azından. Ama televizyonu açamıyorum. Buzdolabı da açılmıyor. Mikrodalgada da hiçbir şey yok. En azından tuvalet var. Duş da işe yaramıyor. Neyse en azından ev oldu.
Ne bizim?
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.